Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. RİSALE-İ NURLAR neden sadeleştirilemez? Çünkü Risale-i Nur din diliyle yazılmıştır. Efendim, din dili nedir? Bunun üzerinde duracağım. Malum dil ifade vasıtasıdır. İnsanın öğrendiklerini, düşündüklerini ve eşyadan elde ettiği bilgileri ifade etmesi ve başkalarına anlatması için Cenab-ı Hak insana dil vermiştir. Rahman olan Allah'ın rahmetinin insana en önemli rahmeti, akıllı eşyayı anlaması, kalbiyle düşünmesi ve diliyle ifade etmesidir. Bunun için Kur'an beyanı büyük bir nimet olarak gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insan allemehul beyan buyuruyor. Yani Rahman olan Allah insanı yarattı, Kur'an'ı ona öğretti ve ona beyanı, yani ifade etmeyi, yani dili öğretti buyuruyor. Konuşmak, kendini ve düşüncelerini ifade etmek, öğrendiklerini başkalarına da öğretmek en büyük nimettir. İlmin ortaya çıkması da dil vasıtasıyladır. Yazı ancak 3500 sene önce Hz. İdris Aleyhisselam'ın insanlara öğretmesiyle kullanılmaya başlamıştır. Her ilmin kendi literatürü ve ıstılahı vardır. Istılah, lügat manaları ile ilgisi varsa da tamamen farklı manalar ifade eder. Bir ilmi öğrenmek ve vakıf olmak istiyorsanız o ilmin dilini de öğrenmeniz zorundadır. O ilmin dilini de öğrenmek zorundayız. Hukuk terimlerini ve ıstılahlarını, tıp terimlerini ve edebiyatta edebi sanatları ve matematik ve mantıkta matematik ve mantık formüllerini öğrenmeden bu ilme vakıf olmak ve bu ilmi anlamak ve bunlarla ilgili söz söyleme hakkımız olamaz. Din de böyledir. Dini öğrenmek istiyorsanız din dilini, dinin yüksek ilahi, ruhani ve uhrevi alemleri size anlatan yüksek dini terimleri ve ıstılahları öğrenmeniz gerekir. Bu sebeple ilmi ve dini, felsefi ve tıbbi, edebi ve hukuki terimler asla sadeleştirilemez. Aynı şekilde dini terimleri ve ıstılahları da günümüz insanı anlamıyor diye sadeleştirme adı altında bu terimleri değiştiremezsiniz. O zaman o ilmi yok etmiş olursunuz. Günümüzde gençler anlamıyor diye üniversitelerde bu dil, tıp dili, hukuk dili sadeleştiriliyor mu? Bilakis önce ıstılahlar ve o ilme ait terimler öğretilir. Daha sonra o ilim öğretilir. Çünkü ilimler ıstılahlar üzerine bina edilirler. Günlük dil bizi bize anlatır ve ihtiyaçlarımızı dile getirir. Günlük konuşulan ve gündelik hayatın ihtiyaçlarını anlatan dil elbette dinin ifade etmek istediği yüksek ve ruhani manaları anlatmaktan çok uzaktır.
Din maneviyat demektir. Maneviyatın sahası ruhun ceveyan ettiği çok geniş ve binlerce alemi içine alan bir sahadır. O sahanın başı ezel, sonu ise ebeddir. Yani her iki ucunda da sonsuzluk vardır. Dil o manevi alemlerde akıl, kalp ve ruhun binlerce hissiyatını dile getiren bir ifade şeklidir. Bu engin ve zengin manevi manaları ifade edecek olan dilin de ona göre geniş, engin ve zengin olması gerekir. Dini anlatmak ve dini tasavvuru oluşturmak ancak din sembollerini dille ifade etmeye bağlıdır. Din ilahi kaynaklıdır. İlahi hakikatleri ifade eden dilin de ilahi kaynaklı olması gerekir. Onun için ibadet malum ancak vahiy diliyle yapılabilir. Vahiy dilinin dışında ibadet olmaz. Çünkü vahiy dili Cenab-ı Hakk'ın insanlara öğretmiş olduğu dildir. Ve din ancak bu dille ifadesini bulur. Bizim de bu manaları anlamamız için aklımızı ve ruhumuzu onları anlayacak seviyeye çıkarmamız ve bu konudaki bilgileri öğrenmemiz gerekir. İnsanın ruhen terakkisi de bu şekilde mümkün olur. Din dili de kendisi gibi ilahi olan vahiy ve ilhamdan kaynaklanır. Zira dinin amacı Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanıtmak, ahireti anlatmak ve ahirete layık manaları ders vermek, nefsi gemlemekle ruhu yüceltmek üzerinedir. Ulvi manaları elbette ulvi kelimeler ifade eder. Bundan dolayıdır ki ibadet dili de bu ulvi ve yüce manaları ifade eden ilahi kelimeler olmak zorundadır. Allah'ı şanına layık şekilde övmek ve tesbih etmek, onun nimetlerine karşı hamd ve şükretmek, onun şanını yüceltmek için tekbir ve tehlil ile sena etmekle mürekkep olan ibadet, yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, bunların hiçbir dilde karşılığı yoktur. Çünkü bunlar bir isimdir ve bu ismin arkasında Cenab-ı Hakk'ı tesbih, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini tahmid ve Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü, azametini Allahu Ekber diye ilan etmek vardır. Ve Allah'ın birliğini La ilahe illallah diye ifade etmek vardır. Bunları kısaca lügat kelimeleriyle tercüme etmek, bunun geniş ifade etmiş olduğu manaları çok daraltmak, hatta ortadan kaldırmak olur. İman, ihlas, takva, şükür, tövbe, af, bir, infak, adalet, sadakat, haya, doğruluk gibi ahlaki, manevi kavramlar hep vahiy ve ilhama tabi olarak kavramlardır. Bunların hepsi bize vahiy ile gelmiştir. Bunun için din dili bir kavramlar bütün olmakla beraber sosyal hayattan da ayrı değillerdir. Ancak ahirete ve ebediyete yönelik bir yönü vardır. İnsanı ahiretin ebedi hayatına ve saadetine hazırlamak gibi de bir fonksiyonu mevcuttur.
Çünkü dinin amacı uhrevi saadettir. Uhrevi saadet ise aklın ve ruhun kemali, nefsin de süfli ve basit şeylerden uzaklaşmasıyladır. İşte bütün bu gerçeklerden dolayı maneviyatı ders veren, insanın manen terakkisini sağlayan dinin de bunu sağlayacak olan dini ifade ve terimleri bulunacaktır. Biz buna din dili diyoruz. İnsan dini anlamaya, bunun için de dinin dilini öğrenmeye çalışmalıdır. Bunun aksine dinin yüksek manalarını ifade eden dilini değiştirerek dini o manalardan yoksun bırakmak, dini değerleri ve manaları basite indirmek ve anlatmak istediği hakikatleri ve manaları değiştirmek olur. Kur'an-ı Kerim'in inzal edilmeye başlamasından sonra Arap diline Kur'an'a ait pek çok kelime girmiş ve bu şekilde Arap dili zenginleşmiştir. Aynı şekilde Türkler göçebe halde yaşayan ve medeniyetin olmadığı için sade ihtiyaç diliyle konuşan göçebe bir kavimdi. Müslüman olduktan sonra Kur'an okuyarak Kur'an'daki kelimeleri dillerine katıp Türkçeyi zengin bir dil haline getirdiler. Ve böylece Türk diline 12.000 tane Kur'an-ı Kerim'in kelimesi ve terimi girmiştir. Türk dili bu şekilde genişlemiştir. Mesela selamdır, kitap, kalem, satır, katip, mektep, rahmet, bereket. Görüyorsunuz ki bütün bunlar Kur'an'ın tabirlerdir. Bunun gibi Türk dilinde 12.000 tane kelime vardır. Yani Türkler Kur'an-ı Kerim'i sadeleştirmek yerine bakın, Kur'an-ı Kerim'deki kelimeleri kendi dillerine katarak kendi dillerini zenginleştirmişlerdir. İşte ilim de bu şekilde ne yapar? Kendisini geliştirir. Aynı şekilde RİSALE-İ Nurlar da yüksek iman hakikatlerini anlattığı için din dilini kullanmıştır. Bediüzzaman'ın kullandığı kelimeler sadeleştirilirse bu yüksek manalara ifade edilemez. Tahrif edilmiş olur. Bu sebeple RİSALE-İ Nurlar sadeleştirme adı altında kelimeler ile oynanmaz, ancak bu kelimelerin manaları geniş şekilde şerh ve izahla anlaşılmaya çalışılır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şerh ve izah yapın demiş ama sadeleştirme ve kelimeleri değiştirmeye asla izin vermemiştir. Ancak Kastamonu'daki Mehmet Feyzi Efendi'ye Asa-yı Musa'ya yaptığı lügatçıyı övmüş ve lügatçının yapılmasını istemiştir. Emirdağ Lahikası'nda bu lügatçı hakkında Bediüzzaman'ın övücü ifadeleri vardır. Onun için Risale-i Nur'ları sadeleştirmek yerine Risale-i Nur'da ifade edilen yüksek manaları anlamak için kendimizi geliştirmek, dilimizi geliştirmek ve bu manaları anlayacak seviyeye çıkarmamız lazımdır. Risale-i Nur'ları kendi seviyemize indirmek yerine biz çalışarak, gayret ederek, bilgimizi artırarak, kültürümüzü artırarak Risale-i Nur'ları daha güzel bir şekilde anlamaya çalışmamız gerekir. Bunun için de gayret lazımdır. Onun için inşallah önümüzdeki birkaç videoyu bununla ilgili olarak yapacağız. Yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri özellikle Necip Fazıl'ın Büyük Doğu Mecmuası'nda sadeleştirerek Risale-i Nur'un neşrine nasıl karşı çıktığını da bir dahaki sonraki videomuzda ifade etmeye çalışacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.